En çok iltifat alan beş kış parfümü. Pegasus, badem, vanilya ve amberle soğuk havayı eriten bir sıcaklık yayıyor. Kremamsı ama erkeksi, tatlı ama güçlü. Kış gecelerinde ten üzerinde yumuşak bir karizma bırakıyor. Bu parfüm, yaklaştıkça daha çekici olmanın kokusu. İltifat kaçınılmaz. Red Shield, lüks, sıcak ve dikkat çekici. Baharatlı ve tatlı dokusuyla odada ağırbaşlı bir aura yaratır. Şekerli değil, tam anlamıyla olgun bir çekicilik. Bu koku, soğuk havada tenle birleşince akılda kalıyor. Kış için tam bir imza parfüm. Radical Rose, gülün modern, net ve karizmatik yorumu. Tatlı değil, pudralı değil, keskin ve temiz bir gül. Kışın soğuk havasında ciltte ışık gibi parlar. Bu koku, romantik değil, karizmatik gül isteyenlere. Monkey Special, koyu, tatlı, asi ve lüks. Karamel, patchouli ve rum birleşimiyle geceye hükmeden bir sıcaklık bırakır. Duruşu olan, fark edilmekten korkmayan erkek kokusu. Kış gecelerinde etkiyi yükseltmek isteyenler için. Tubereuse Astrale, beyaz çiçeğin kışa uyarlanmış derin bir versiyonu. Soğuk gece havasında kremamsı ve yumuşak bir iz bırakır. Ne kadar sade görünse de, yakın temas anında baş döndürücü olur. Bu parfüm, samimi ama unutulmaz bir aura taşır. Böyle özel içeriklerin devamı için abone olmayı unutma.